Ben kimdim lan Cezmi, hatırlamıyorum ismim neydi. Galiba aklımı kaybettim bu sabahtan beri, sanıyorum kendimi rapçi. Ne rapçisi Ahmet'ti, Tanrı'dan aldım biraz yetki. Tüm zayıfları barış aradığı yere sokuyorum olup tek soy Saadettin. Adımı anıp çarpılıyor bir sürü cenabettin, sanki adım Kontecin. Benle ne problemi var bilmem ama vallahi girmedim içine bir Jahrein'in. <laughs> Kahraman olmak değil tek amacım prim. O yüzden cevapsız çağrıları aşağıdakileri. Hakkımda konuşuyor garip gureba bik bik dedikoduda koyanım hep her halim dik. Yaparken dinleyici kamillik ha ha. Popçuysam ne ki dava, niye benim peşimdesin peki hala? Bir de anneme söv yeter ki sert ol diyor. O halde anne aa.
Yok sövmem de söveyim isterler, beklentide yüksekler, yüzümüze tükür derler. Ama ben o kadar düşemem, üşendiğim yola geri dönemem.
Hiç fark etmez kalsın hesap bana, şehrin fareleri kaçsın elalara. Ya ya alınsın satılığa çıkmışlar bedavaya. Devam etsinler hala daha ağlamaya. Ama takmam yeni dalmışken deryalara. Müzik tuval, bilinci mücra, palette siyah turuncu fuşya. Bam teline taktıkça bıçağı olur atmış gibi Da Vinci fırça. Hala benim buraların en sığ genci. O yüzden vız geldi tırıs gidiyor, başka seçeneği yok diye hepsi. Türünü de al nuhla uzal, tufanıma kurban uslandım sana mutlan utan utan. Surprise dude, ben unutmam. Hani boynunu vurmaktan daha eğlenceli hevesini kursağına osurmak. Ufak ufak ufak.
Sövmem de söveyim isterler, beklentide yüksekler, yüzümüze tükür derler. Ama ben o kadar düşemem, üşendiğim yola geri dönemem.
Hiç fark etmez kalsın hesap bana, şehrin fareleri kaçsın elalara. Ya ya alınsın satılığa çıkmışlar bedavaya. Devam etsinler hala daha ağlamaya. Ama takmam yeni dalmışken deryalara.
Suratını sakla, küteleri patlat. Babalara sor bizi, kafanı bir rahatlat. Üzerimde çok para, geleceğim rahata. Öderim yüksek fatura, bitiremem daha da. Üstümüzde marka, sürtük dolu hatta. Dönüyor bir ton film, aldıramam asla. Oldu bana hasta, manitası fazla. Kucağımda zıplar o gözlerinde yaşla. Geleceğim parlak, rakiplerim yasta. Bırakmadım hiçbirine, hepsi bana pasta. Kalamam hiç uslu, üzülemem asla. Gel yanıma atla, gezelim bu hafta. Şadi kafa rahatta, senle git uzatma. Gülüyorum kahpelerin hepsine uzaktan. Otobana çıktım, lastiklerim patlak. Araba çok hızlı, yok frene basma. Üç kurşun tak tak tak, tüm paralar saklanacak. Yok gücüm hiç katlanacak. Yalanlara dolanlara. Tak tak tak, tüm paralar saklanacak. Yok gücüm hiç katlanacak. Yalanlara dolanlara. Gülmedi yüzümüze kahpe kader. Geldik buralara bak nereden kaldık. Geceden yok bir neden dert saldır. İz kalmaz geriden tüm dertler kaldır kaldır at kaldı kalktım da vardım farkına e. Git gide daldım daldım da düştüm kalktım bak çoktu fırtına e. Ya lazım para bana, etmiyorum pes. Çıkıyorum bulutlara, çekiyorum rest ya. İşim böyle tabi, almalıyım risk. Ulaşamaz onlar bana, alayına pest ya. Kaldı bana demek geri delimez. Tabi tabi gidip hemen geri döneceğiz ya. Üstüm temiz sade, ayakkabım pis. Hızlı yaşıyoruz, çok çabuk öleceğiz. Tüm paralar saklanacak. Yok gücüm hiç katlanacak. Yalanlara dolanlara. Tüm paralar saklanacak. Yok gücüm hiç katlanacak. Yalanlara dolanlara. Tüm paralar saklanacak. Yok gücüm hiç katlanacak. Yalanlara dolanlara.